Gözüküyor mu? Bakın. Her tarafı yıkıyoruz bunu. Biraz uzak durmak lazım, üstümüze gelmesin. Üstümüze gelir. Böyle tünek yerlerine falan böyle bir ateş çekmek lazım. Özellikle şu tünedikleri yerler arkadaşlar. Şöyle bir hafif sağa sola şöyle tüyler müyler kalmasın. Bizim baca çekiyor galiba. Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün kümesi temizleyeceğiz. Şöyle bir göstereyim. Şimdi geçen videoda gördünüz. Yeni kümesimizi yaptık. Kuşlarımızı buraya aldık. Eski kümesimiz de burada arkadaşlar. Şöyle. Gene ben gerçi biraz temizledim ama şöyle ızgaraları falan çıkardım. Şurada kozluklar vardı, onları söktüm, sepetler. Onun yerine böyle tünekler yaptım. Gördüğünüz gibi. Yani bir kaba temizliğini yaptık arkadaşlar. Ee, şurada hatta bakın. Şeyler burada, sepetler. Şu sepetler vardı. Şeyler de burada. Havalar yağmurlu. Şöyle yağmura dışarı koyduk da ıslansın, yumuşasınlar. Onları bir güzel yıkayalım, temizleyelim. Hastalıktan bir tane kuşumuz öldüğü için böyle bir şey yaptık. Ee, şuraya bir tane havalandırma deliği açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada vardı bir tane. Şurada vardı. Öbür kümese, yeni kümesin tavanına şey yapacağım. Ne derler ona, bir tane baca koymam lazım. Şuraya, buraya da koyacağım bir baca. Buraya da bir baca koymayı düşünüyorum. Çünkü havalandırma olması lazım. Çünkü içerisi biraz kokuyor yani arkadaşlar. Hani hiç kokumaması lazım. Kuşlar üşümez arkadaşlar. Yani şöyle şu taraftan da göstereyim. Şöyle altı açtık bir şey ama bu biraz sakıncalı. Buraya bir kat daha tel çekilebilir arkadaşlar. İki kat olsa daha sağlam olur. Eh, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Dediğim gibi kabasını bir aldım. Şimdi burayı bir dezenfekte etmemiz lazım. Ne yapacağız? Böyle bir tane makine aldım. Sırt pompası. Bir de tabii çamaşır suyu. Çamaşır suyuyla iyice bir şey yapacağız. Ee, içini fıs fıs yapacağız. İyice bir çamaşır suyuyla yıkayacağız arkadaşlar. Ondan sonra hatta daha önceden de bir yakacağız. Hatta şöyle bir yakalım bakalım arkadaşlar. Bu e, ateşle yakmak çok iyi.
Ee, mikropları öldürür yani. Ateş yüksek ısı çoğu mikrobu öldürür. Çoğu mikrobu yaşatır. Bazı mikroplar sıcağa dayanıklıdır, bazı mikroplar soğuğa dayanıklıdır. Şimdi biz hem sıcağa dayanıklı mikropları öldüreceğiz, hem soğuğa dayanıklı mikropları öldüreceğiz arkadaşlar. Şimdi ee, benim pürmüzüm yok. Hem şu tüylerde falan da gider. Ya da şöyle tüp bir şey yok. Şöyle bir taktik yapacağım, bakalım beğeneceğiniz mi? Hem izleyin bakalım hem de görün. Evet arkadaşlar, şöyle bir ateş. Ateş yaktık. Gerçi pürmüz olsa daha güzel olurdu ama şu tüplü şeyler. Şöyle gene hafiften böyle tünek yerlerine falan böyle bir ateş çekmek lazım. Özellikle şu tünedikleri yerlere arkadaşlar. Şöyle bir hafif sağa sola şöyle tüyler müyler kalmasın. Bizim baca çekiyor galiba arkadaşlar. Şöyle. Bakın şöyle tüyler falan eriyip gitmesi lazım. Bakın şurada bir tüy var. Yandı gitti. Bayağı bir ısı yapıyor yani arkadaşlar. Yalnız bunu evde siz kendiniz yapmayın. Profesyonel insanlara yaptırın. Çünkü e, tehlikeli arkadaşlar. Hatta ben de şimdi bırakacağım videoyu. Kendim böyle bir yapacağım yani. Videoyu kapatacağım çünkü tek elle sıkıntılı, ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar. İçerisini bayağı bir yaktık. Şimdi geldik şeye. Ne derler ona? Çamaşır suyuyla dezenfekte edeceğiz. Aa, şurada şeyimiz var ya, şunu alalım. Oo, ikisi de düşmüş. Neyse şurada dursun. Şimdi şunun içinde iki buçuk kilo falan su var. Çamaşır suyu da iki buçuk kilo. Yaklaşık bir kilo koysak yeter. Yani yarısını. Bakalım. Yarısı oldu herhalde arkadaşlar. Biraz daha koyalım. Yarısını koyduk. Bende böyle bir makine var. Öyle <clears throat> fıs fısla uğraşmayayım diye. Şöyle biraz çalkalayalım. Oldu. Burada onun bir düğmesi var. Heh. Şimdi şöyle biraz Hı, tamam. Çamaşır suyu geliyor. Şöyle. Gözüküyor mu? Bakın. Her tarafı yıkıyoruz bunu. Biraz uzak durmak lazım, üstümüze gelmesin. Üstümüze gelirse çamaşır suyu olur, risk alır. Hmm, bayağı da yoğun olmuş. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Puf, eh, çok tehlikeli. Maskesiz yapmayın bunu arkadaşlar. Çok kötü oldu. Hemen kapatıyorum. Hı hı, takıldı. Heh. İyi, elim falan maske oldu. İçerisi köpürmeye başladı arkadaşlar. Şöyle kenara kaç çekileyim de. Hmm. Da genzim yandı. Bayağı bir koyu yaptık herhalde çamaşır suyunu. İçeriden şey gitsin. Bakın nasıl köpürdü içerisi. Yukarıdan tavandan falan damlıyor. İyi, resmen içerisini yıkadık çamaşır suyuyla. <laughs> Şimdi bunun kapısını kapatalım. İçerisi böyle hava almasın. Mikrop falan varsa ölsün. Arkadaşlar. Şöyle kapının içine de sıkalım ya. Vallahi mikrop mikrop kalmamıştır bunda ha. Kapının içine de sıktık. Hemen kapıyı da kapatalım. Hmm, daha böyle havacıklar uçuşuyor. Kapıyı da kapattık. Tamamdır. <coughs> Şimdi bu böyle dursun. Bir iki saat. Biz de o arada kuş falan uçuralım. Bu kadar yani, yapacak bir şey yok. Bir de o malzemeleri yıkarız. Izgaraları, işte tünekleri falan yıkadık mı bu iş tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram sayfamız var Tatar Sedat otuz dört. Facebook sayfamız var Tatar Sedat otuz dört. TikTok sayfamız var Tatar Sedat otuz dört. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yazın, yorumlarınızı okuyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.